Arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bugün sizlerle ne paylaşacağım? Bugün de arkadaşlar şurada dondurucuda benim ıspanaklı pide yaptırmıştım. Artmıştı, onu dondurucuya koymuştum. Onu çıkardım şimdi. Ispanaklı ve peynirli köy çökeliğim var burada. Kaşar peyniri rendeledim biraz. Onlarla birlikte bir miktarda göz kararı un aldım leğenime. Bir paket instant mayam var. Bir yemek kaşığı da şekerle sizlere bugün gözleme yapacağım. Ispanaklı peynirli gözleme yapacağım sevgili takipçilerim. Az sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar ölçüm yok. Tabii ki herkes kendi aile sayısına göre bunu yapar. Ben biraz fazla yapacağım. Onun için bunun ölçüsünü herkes kendine göre yaptığı için ölçü vermiyorum sevgili takipçilerim. Evet, şimdi az sonra hamurumu yoğururken sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Önce şöyle hamurumun ortasını açıyorum. Mayayı ekliyorum. Şekerini ekliyorum mayanın aktifleşmesi için arkadaşlar. Şimdi biraz ılık suyla mayamı kabartacağım. Şöyle kaşık yardımıyla da şöyle mayamı biraz kabartalım. Toz maya çabuk kabarıyor, eriyor zaten arkadaşlar. Ilık suyla. Şimdi tuzunu da ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı. Biraz daha alacağım. 1,5 yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Hamurumu önce bir şöyle kaşıkla, tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Yumuşak bir hamur yapacağım arkadaşlar. Bu unum da ekmeklik un sevgili takipçilerim. Baklavalık, böreklik un değil. Ekmeklik undan yapacağım. Hatta fazla yoğurdum. Kalırsa biraz da bazlama yapacağım. Tereyağıyla yağlayacağım onu da. Biraz daha su alıyorum.
Evet, şimdi şöyle kaşığımı sıyırayım bir. Hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum sevgili takipçilerim. Evet, hamurumu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arada şöyle elimi de yağa batırıyorum yapışmasın diye. Elimin altında bile hamurun mayası geldi. Dediğim gibi ne çok katı ne de çok yumuşak. Normal bir hamur arkadaşlar. Ekmeklik hamurdan biraz daha cıvık olacak. Şöyle yağlıyorum yumuşak şey yapışmasın diye. Sevgili takipçilerim. Hamur akışkan olduğu için yapışıyor elime. Evet, bu şekilde hamurumu da yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Bu arada da ıspanağımın buzları çözülecek. Yine sizlere döneceğim sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, hamurumun yoğurma işlemi bitti. Şimdi üzerine streç filmini alıyorum. Kapatıyorum şöyle arkadaşlar. Üzerine de şöyle bir temizce bir örtü örtüyorum. Mayalanmasının gelmesini bekliyorum. Yapım aşamalarında yine sizlerle birlikte olacağım inşallah sevgili takipçilerim. Değerli takipçilerim, hamurumun mayası geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böylece dolmuştu. Tam leğen ağzına kadar kabarmıştı. Şimdi arkadaşlar ben bunun biraz havasını alıyorum şöyle maya kokusunun çıkması için. Bakar mısınız? O kadar güzel kabarmış ki anlatamam. Şimdi bunu az sonra tezgahıma alacağım arkadaşlar. Bezelere ayıracağım. Burada da peynirli iç harcımı da hazırladım. Ispanaklarım da dediğim gibi dondurucudaydı sevgili takipçilerim. Ispanağımın içinde yine kavrulmuş kıyma var. Pul biber, yağda tereyağında pişirdiğim yumurta var. Arkadaşlar bu da bundan ibaret. Harcım böyle.
Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Yapım aşamasında yine sizlerle birlikte olacağım.
Değerli
Kardeşlerim, hamurumun bir miktarını şöyle tahtama aldım. Şimdi bunu bezelere ayıracağım. Şöyle iki eşit parçaya da ayırayım. İkinci bezemi aldım arkadaşlar. Hamur o kadar güzel kabarmış ki açılmıyor bile. Büzülüp büzülüp geliyor. Şöyle bir taneyi de açarken yine sizlerle paylaşayım. Şimdi bir tane bezemi daha açtım arkadaşlar. Ispanaklı bükmemi yapmaya başlayacağım. Sevgili takipçilerim, o kadar güzel açılıyor ki. Şöyle. Şimdi ıspanaklı harcımı katacağım. Bunun içinde yağ olduğu için arkadaşlar, kıymanın yağı, yumurtanın yağı, yağ koymayacağım katına.
Şöyle alalım bir kenara. İçi bol olunca malzemesi her zaman için gözleme daha güzel oluyor sevgili takipçilerim. Bismillah. Şimdi bunu da bir kenara alıyorum. Yine yapmaya devam ediyorum. Bu da ıspanaklı gözlememiz arkadaşlar. Gözlemelerimi yapmaya devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi geçenler sizlerle yine paylaşmıştım gözleme ama hazır yufkadan yapmıştım onu. Bu sefer de dedim kendim açalım. Bu daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi yine iç harcını koyuyorum. Eziyetli işler ama ben de yapmasını seviyorum sevgili takipçilerim. Böyle hamur işleriyle uğraşmayı çok seviyorum. Bugün de sizlere yine bir baklava videom vardı, onu paylaştım. Umarım izlersiniz sevgili takipçilerim. Bana gelen arkadaşlara elimden geldiğince gitmek istiyorum, dönmeye çalışıyorum. Karşılıksız bırakmamaya çalışıyorum sevgili takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım. Bunu da böyle yapalım.
Sevgili takipçilerim, gözlemelerimin hepsini de işledim, hazırladım. Şimdi pişirme aşamasına geçiyorum. Sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi böyle bir sofra bezinin üzerine aldım. Tek tek hani hem açıp hem pişirmesi zor oluyor. Böyle hazırladığım için şimdi yavaşça tek tek de pişireceğim. Pişirme aşamasında sizlerle birlikte olacağım inşallah sevgili takipçilerim. Yarısı ıspanaklı, yarısı peynirli gözlemelerim bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, gözlemelerimi pişirmeye başladım. İlk önce yaptığımdan başladım. Böyle pişiriyorum sevgili takipçilerim. Bayağı yorucu oldu ama bir o kadar da güzel olacak inşallah. Şimdi bunu tereyağıyla da yağlayacağım arkadaşlar. Şöyle de yağımı gösteriyorum. Evet sevgili takipçilerim, şöyle alıyorum. Şimdi bir tanesini daha tavama alıyorum. Her iki katını da yağlayacağım arkadaşlar. Böyle böyle pişirmeye devam ediyorum. Bu peynirli, bu da ıspanaklıymış. Evet, aralıklarla yine sizlerle olacağım sevgili takipçilerim. Evet arkadaşlar, şimdi ıspanaklı gözlemelerim pişiyor. Bakar mısınız? Kabarıyor nasıl da.
Evet sevgili takipçilerim, aralıklarla yine sizlerle olacağım inşallah. Sevgili takipçilerim, gözlemem pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar, bayağı uzun sürdü ama harika bir el açması gözleme oldu. Burada ıspanaklı gözlemelerim. Burada da peynirliler arkadaşlar. Evet, bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Evet sevgili takipçilerim, son gözlemem pişiyor. Onu da şöyle bir çevirelim. Evet arkadaşlar, ocağımın altını kapatıyorum. En sonunda yine sizlerle birlikte sunumunda görüşelim inşallah. Değerli takipçilerim, ıspanaklı ve peynirli gözlememin son halini de sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu bir Ramazan geçiririz İnşallah. Sizlerle birlikte, güzel videolarla birlikte buluşuruz değerli takipçilerim. Bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.